Artık büyümeye başlıyorsun canım.
I'm just a kid who's four. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With mommy and daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me.
Küçük Robotlar.
A, B, C, D, E, T, G.
Robotumu beğendiniz mi?
Merhaba Sera.
Oo, hadi Sera göstersene, hadi.
Tamam. Uzaktan kumandayla idare ediyorsun. Öne gidiyor, arkaya gidiyor. Hatta yerden çubuk bile alabiliyor. Şimdi gitmem gerekiyor. Hoşça kalın.
Ben de robot istiyorum.
Ee, bana bak, ben robotum.
Caillou robotçuluk oynamanın güzel olduğunu düşünüyordu. Ama sanki bir şey eksikti.
Hey Leo, senin uzaktan kumandaya ihtiyacın var. Tamam robot. Yürü, hızlı. Dur. Dön. Hayır, bu tarafa dön. Yavaş, hızlı. <laughs> Sıra şimdi bende.
Yürü robot, hadi yürü.
Aa, merhaba. Hangi oyunu oynuyorsunuz bakalım söyleyin.
Ben bir robotum.
Aa, anladım. Hmm, size bir robot giysisi versem nasıl olur?
E, teşekkür ederim anne. Aa, Rosie, bunu alabilir miyim?
Hey! Caillou komik.
Şimdi sıra bende.
Hayır, ben hala robotum Leo.
Ama ben de robot olmak istiyorum.
Caillou ve Leo'nun canları sıkıldı. Her ikisi de robot oynamak istiyorlardı ama o zaman kumandayı kim kullanacaktı?
Aa, evde iki robot varmış. O zaman uzaktan kumanda kimde bakayım? Aa, ben alabilir miyim lütfen? Bu düğmelerin ne işe yaradığını merak ediyorum doğrusu. Aa, bu atla diyor. Evet, atla.
<laughs> Ha, şuna da bak. Ha, tamam, şimdi gidip yemek hazırlamalıyım. Teşekkür ederim küçük robotlar.
Bakalım anne robota da kumanda ediyor mu Leo?
Anne robot, anne robot.
Anne robot, bana yiyecek ver. Ee, lütfen. <laughs>
Bu düğme ne işe yarıyor? Vay canına.
Aa!
Siz ikiniz tekrar robot oluyorsunuz. Aa, hayır, kumanda çalışmıyor. Eğer kumandanın pili biterse robotlarıma ne olacağını merak ediyorum.
Robotlar durur mu anne?
Evet, öyle. Önce yavaşlar, sonra da oldukları yerde donup kalırlar. Aha, o zaman ne yaparız biz? Hmm, o zaman yeniden başlat butonuna basmalıyım. İşte buna. Brıt, brıt.
Yani bu benim. Benim adım Caillou. Dört yaşındayım ve birçok şeyi becerebiliyorum. Babamla işler yapıyorum. Küçük ayıcığımı iyileştiriyorum. Büyük anneme kitap bile okuyorum. Ama benim uzmanlık alanım eğlenmek. <laughs>
<laughs>